Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine keyifli bir montajla karşınızdayız. Aracımız iki bin yedi model Porsche Cayenne. Takmış olduğumuz cihaz Navimax marka on sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Şimdi cihazımızın kısaca kullanımını göstereceğiz. Öncelikle e, aracımıza montaj yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmedik. Orijinal soketlerine birebir montajı yapıldı. Aracımıza geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi geri vitesimize geçiyor. R'den çıktığımız zaman da arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor. Yine direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, mod değiştirme, bunların hepsini kullanabiliyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Offline kullanılan bir navigasyon programı. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye bir kere tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adrese tıklıyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini buraya giriyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak için de arkadaşlar yine buradan sağ alt köşeye tıklayıp çıkış yapmamız yeterli. Radyomuz var. Radyonun kullanımı çok pratik. Orijinal teybine göre. Yukarıda kısa yol tuşumuz, kısa yol çubuğumuz var. Bu kısa yol çubuğunda hızlı arama yapabiliyoruz.
Uluslararası kariyerinin kapılarını açtı.
Bulmuş olduğumuz frekansı istersek hafızaya alabiliriz. Aşağıda birden altıya kadar kanallarımız var. Nereye hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tuttuğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi kanalımızı buraya hafızaya alıyor. Veyahut da istersek ekran üzerinden tek tuşla bir sonraki kanala otomatik geçebiliyoruz. Otomatik arattırma yapabiliyoruz yani. Yine direksiyon kumandasından da hafızadaki kanalları gezebiliriz. Ses açma kısmı özelliğini kullanabiliriz arkadaşlar. Radyo bölümünden geri geldik. Müzik bölümümüz var. Cihazın kendi hafızasına müzik atabiliyoruz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Bunların içindeki U S B girişine takmış olduğumuz flash disk, hard disk içindeki müzik ve videoları cihaz üzerinden oynatabiliriz. İstersek cihazın içine atmış olduğumuz müzik ve videoları da oynatabiliyoruz. Kullanım yine çok basit. Ekrandan ileri geri parça atlatabiliyorum. Sardırma yapabiliyorum. Geçiş hızlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu cihazın gerçekten iki gigabayt RAM'li ve on sıfır olmasından kaynaklanıyor. Tekrar geri geldim. Video bölümüne geçelim. Video bölümünün kullanımı da e, müzik bölümüyle hemen hemen aynı. Yine ekrandan parça atlatabiliyoruz. Direksiyon kumandasından ileri geri parça atlatabiliyoruz. Sardırma yapabiliyorum. E, istersem sağ alt köşeye tıklayıp listeleri görebilirim. Liste üzerinden parça seçebilirim arkadaşlar. Ekran çözünürlüğümüz bin yirmi dörde altı yüz H D panel. Aynı zamanda I P S ekran kalitesi özelliği var cihazımızda. Renkler gerçekten çok canlı. Dokunmatik hassasiyetimiz de kapasitif parmak sıcaklığıyla çalışıyor. Video bölümünden de geriye geldik.
Bir sonraki menüye geçtik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Bluetooth menüsünde istersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bluetooth bölümümüzde bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de arkadaşlar telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Buradan da geri geldik arkadaşlar. İnternet bağlantısını göstereyim. Sol alt köşeye tıkladık. Ayarlar bölümüne girdik. Ağ ve internet seçeneğini tıklıyoruz. Kablosuz bölümünü etkinleştiriyoruz. Cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da burada kullanacağımız uygulamaları göstereyim size. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. YouTube üzerinden video seyredebiliyoruz. İnternet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programı Google Maps, bunu kullanabiliriz. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa işte Spotify, Fizy, Tivibu, Netflix gibi uygulamaları Play Store'dan indirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Yandex navigasyonumuz var. Yine internet üzerinden kullanacağımız navigasyon programı. Easy Connect özelliğimiz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde ekranını yansıtabiliyoruz. Mobil T V özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de yirmi iki yüze yakın televizyon kanalını uydu kalitesinde cihaz üzerinden kullanabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini Emr Garage nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
And I know I wanna get some.